Tekrardan herkese merhabalar. Milli Edebiyat dönemiyle, Milli Edebiyat dönemi videosuyla devam ediyoruz. Ee, neyi gördük biz? Nerelere geçtik? Batı etkisinden başlayalım. Ne yaptık? Tanzimat yaptık, Servet-i Fünun yaptık, Fecr-i Ati yaptık, bağımsızları yaptık. Ee, hatta Servet-i Fünun dönemindeki bağımsızlar kimdi? Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ahmet Rasim. Bunları Milli Edebiyat dönemi bağımsızları olarak da kabul edebilirsin. Yani iki dönemi kapsayabilir. Çünkü iki dönemde de bunlar e, Milli Edebiyat ve Fecr-i Ati'ye, Servet-i Fünun'a pardon denk gelmektedir. Hadi o zaman Milli Edebiyat hakkında birazcık laklaka yapalım, görelim neler var. Şimdi Milli Edebiyat döneminin özelliklerine geçmeden ilk önce Osmanlı'daki akımlardan bahsedelim değil mi? Ne vardı Osmanlı'daki akımlar? Osmanlıcılık vardı, İslamcılık vardı, Batıcılık vardı ve Türkçülük, zaten bahsedeceğiz burada. Milli Edebiyat dönemine girmeden Osmanlı'daki Osmanlı'yı siyasi yönden etkileyen akımlara bakmamız lazım. Osmanlıcılık neydi? Tarihten hatırlayalım. Bütün e, Osmanlı içindeki milletleri bir çatı altında toplamak, tek bir millet olarak görmek Osmanlı çatısıdır. Yani ayrı ayrı millet düşünmemek. İslamcılık ise Türk, Arap, Fars. Gerçi Farslara egemenlik kurmuyoruz ama hiç bunları gözetmeden tek bir din çatısı altında halifenin etkisiyle toplamak. Batıcılık ise daha çok Fransızlarla alakalı bir şey. Batıya sırtımızı, e, yüzümüzü dönüp Batı'nın özelliklerini almak. Şu iki dönem, daha doğrusu iki akım biraz Tanzimat dönemiyle alakalı. İslamcılık çok fazla tutmuyor. Ama milli edebiyatı var eden, var eden dönem akım Türkçülük akımıdır. Ulusçuluk, Turancılık. Neden? Şöyle arkadaşlar. Osmanlıcılık, İslamcılık, Batıcılık. Şöyle söyleyelim. Osmanlıcılık, İslamcılık ve Batıcılık siyasi olarak ortaya çıkan, daha sonra edebiyata dahil olan, edebiyatın konusu olan akımlardır. Ama Türkçülük edebiyatla ortaya çıkan, daha sonra siyasi bir eylem olan akımdır. Aralarındaki fark budur arkadaşlar. Neden milli edebiyat için en önemli akım Türkçülüktür? Ya da e, önemli bir akım olmuş? Tekrar söylüyorum. Bunlar siyasi olarak ortaya çıkar. Daha sonra edebiyata aksettirilir. Ama Türkçülük ilk önce edebi ortamda ortaya çıkar. İlk önce sanatçılar bahseder Türkçülükten. Daha sonra devlet siyasi olarak Türkçü bir akım e, politikası seyretmeye başlar. Gelin bizim en önemli ilkemiz Türkçülükle başlayalım. Osmancılık, İslamcılık, Batıcılık. Bunlar daha önceki dönemlerin özellikleriydi. Biz artık Türkçülükle ilerliyoruz, milliyetçilikle ilerliyoruz, Turancılıkla ilerliyoruz. Yani bizim neyimiz var? Milli duygularımız kabardı. Dönemin ismi de zaten Milli Edebiyat dönemi. Hadi bakalım Türkçülükle başlayalım.
Türkçülük bu dönemin en uzun ömür, ömürlü akımıdır. Bahsetmiştim neden ömürlü olduğunu, neden uzun ömürlü olduğunu. Çünkü edebiyat ortamında ortaya çıkan bir akımdır. Edebiyata daha sonra giren bir akım değil. Onun için edebiyatta Türkçülük önemli. Türkçülük akımı önce edebiyatta kendini göstermiş, sonrasında siyasi bir hal olmuştur. Diğerlerinden farklı olarak demek ki edebiyatta ortaya çıkışını gördüm. Böyle bir özellik önemlidir. Bu bilinen bir özellik değildir. Bu biraz tarihsel bir bilgidir. Devam edelim. İkinci madde, Türkçülük akımını hazırlayan edebi gelişmeler arasında Mehmet Emin Yurdakul'un, Mehmet Emin Yurdakul önemli bir sanatçı milli edebiyat için. Türkçe Şiirler kitabı önemli yer tutar. Neden önemli? Adam burada tavrını ortaya koyuyor. Diyor ki ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur dizesiyle genç kalemler öncesi halkı hedeflemiştir. Bak şöyle bir şey, daha genç kalemler oluşmadı. Mehmet Emin Yurdakul kendi başına, kendi görüşüyle, kendi iradesiyle bir topluluk içinde kalmadan adam ulusçuluktan, milliyetçilikten, Turancılıktan bahsediyor. Tamam mıdır? Unutma, genç kalemler öncesi önemli bir dizedir bu. Geçtik mi Mehmet Emin Yurdakul'u? Türkçülük akımını hazırlayan gelişmeler önemli. Daha sonra biz nasıl şiir isteriz şiiriyle ya da dizesiyle, şiiriyle diyelim. Ee, şiiriyle de milli edebiyatın politikasını açıklamıştır. Bak, politik olarak milli edebiyatın politikası, biz nasıl şiir isteriz? Demek ki nasıl isteyeceğiz? Ben hiçbir şey bilmiyorum şu an. Gel baş bakalım. Ya milli edebiyata girdik. Biz ağır bir dil ister miyiz? Arap, Fars edebiyatı ağırlıkta? Hayır. Biz aruz ölçüsü ister miyiz? Hayır. Biz gazel, kaside, mesnevi ister miyiz? Hayır. Biz ne bakacağız? Dörtlük bakacağız, hece bakacağız, değil mi? Sade dil bakacağız. Unutma bunu. Yani halk edebiyatına dönüş başlıyor arkadaşlar. Biz neyle başladık? Halk edebiyatıyla başladık. Milli edebiyata geldik. Aradaki evreleri tekrar siliyoruz. Arkadaş bir doğru çizgide gidemedik. Tamam mıdır? Devam ettim. Türkçülük ve milliyetçilik hareketleri bin dokuz yüz on bir yılında Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem önemli bir kişidir. Bu milli edebiyatın ağır abisi, kavgacısı, dövüşçüsü ve Ziya Gökalp'in Selanik'te, bak Türk şeyde değil, İstanbul'da değil, unutma, Selanik'te Genç Kalemler dergisini çıkarmasıyla sistemsel bir form kazanmıştır. Tamam mıdır? Unuttuk, e, anlaştık mı? Sistemsel yazamamışım. Diyorum ki Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Gökalp'in Selanik'te, bilgi yanlışlığında gelebilecek bir ifade, Genç Kalemler dergisini çıkarmasıyla sistemsel bir form kazanıyor. Devam ettim. Yeni Lisan makalesi Ömer Seyfettin'in Bak, Genç Kalemler içinde Ömer Seyfettin bir makale, bir makale yayınlıyor. Yeni Lisan makalesi Ömer Seyfettin'in dil, edebiyat, ideoloji konularında dönemin anlayışını yansıttığı yazısıdır. Bakalım o görüşler, o anlayışlar nelerdir? Arapça, Farsça tamlamalar kullanılmamalıdır. Milli Edebiyatın özelliklerini hiç sayıyor bu adam bize. Arapça, Farsça tamlamalar yok abi. Tamam mıdır? Bak, Tanzimatçılar giriş yaptı, denedi, olmadı. Milli Edebiyatçılar girdi, denedi ve yaptı. Ha, çok yetkin miler? Çok etkin oldular mı? Hayır, ama başardılar. Cumhuriyete temel hazırladılar. Devam ettim. Konuşma dilinde İstanbul şivesi esas, esas alınmalı. Demek ki konuşma dilinden bahsediyoruz arkadaşlar. Ya yöresel ağız çok fazla olmasın. Ya da Arapça, Farsça söylemler olmasın diyor. Yani yazdıklarımızı halk anlasın. Konular yerli hayattan ve milli tarihten seçilmeli, önemlidir. Bak, önemli bir madde. İstediklerini yapıyorlar mı? Evet, yapıyorlar. Edebiyat dili halk dili olmalıdır. Halk nazım biçimleri kullanılmalıdır. Halk edebiyatının nazım biçimleri kullanılmalıdır. Yani koşmadan, semaiden bahsediyoruz. Tamam mıdır? Yani Ömer Seyfettin aslında halk edebiyatının özelliklerini saymış burada bize. Çok da uzağa gitme. Acaba yeni lisan makalesinde hangi özellikler var diye sorulduğunda, hadi bilgi yanlışlığı verildiğinde şöyle de düşünebilirsin. Halk edebiyatının özellikleri abi. Çok uzağa gitme. Tamam mıdır? Haydi devam edelim. Özelliklerden. Diğer bir madde toplum için sanat anlayışıyla, ya o kadar konuştuk, milli dedik ya, toplumun adı zaten, dönemin adı milli edebiyat, toplumdan bahsedecek sana. Toplum için sanat anlayışı, sanat için sanat anlayışı bitti. Anlaştık mı? Gitti. Dergi bin dokuz yüz on iki Eylül'ünde kapandıktan sonra İstanbul'a gelerek, bak Selanik'ten geliyorlar, Türk Yurdu dergisinde yazmaya devam etmişlerdir. Bu dergiyi de unutma. Tamamdır. Genç Kalemler'den sonra Türk Yurdu dergisi. Hadi bu dönemin özelliklerine baktık. Şimdi daha da parçalayalım. Çok yaşadım, siz de görün. İyi de yaşayalım. Dönemin hikaye ve roman anlayışı. İlk madde toplum meselelerine yönelilmiştir. Toplum meseleleri. Servet-i Fünun hikayesi ve romanında bu yoktu. Yoktu ama tamam mıdır?
Konuşma dilini esas almışlar. Bak bu Servet-i Fünun döneminde yoktu. Milli Edebiyat'ta var. Neden Servet-i Fünun'la karşılaştırıyorum? Çünkü arkadaşlar Servet, özellikle Cenab Şahabettin ve Ali Canip Yöntem bu dönemde münakaşa içindeler. Bak münakaşa. Birazdan eser ismi olacak. Unutma. Yani Servet-i Fünuncuları çok eleştiriyorlar. Servet-i Fünuncular da milli edebiyat sanatçılarını çok eleştiriyor. Anlayışını çok eleştiriyor. Çünkü Servet-i Fünuncular ağır bir dili savunuyor. Aruzu savunuyor. Ee, basit bir dil olmaması gerektiğini savunuyor ama milli edebiyatçılar halka yönelmemiz gerekiyor. Bir bilinç uyandırmamız gerekiyor. Ağır bir dille halka yönelemeyiz. Zaten Türk milleti çok okumayı sevmiyor. Bir de ağır bir dil verirsen hiç okuyamaz diyor. Hadi devam ettim ikinci maddeyle. Konularda derinlik yoktur. Ya adamların amacı hissiyat yaratmak değil zaten. Adamların amacı şuur yaratmak. Yani düşünceye girebilmek. Tamam mıdır? Onun için derinlik yok. Şuur var arkadaşlar. Unutma. Fikir var milli edebiyatta. Fikir. Rotalarını Anadolu'ya çevirmişler. Aman Allah'ım, bak bu ifadeyi unutma. Memleket edebiyatı diye anılmıştır milli edebiyatçıların yaptığı e, iş. Hikaye ve romanda memleket edebiyatı, memleketçilik anlayışı gelişmiştir. Tamam mıdır? Bu ifadeyi unutma. Tekrar söyle, sayıkla kendi kendine. Rotalarını Anadolu'ya çevirmişler ve milli edebiyat dönemi için memleket edebiyatı adı da verilmiştir. Tamam mıdır? Unutma bunu. Devam, devam. Aman ha, hapşırıyorum hapşırıyorum, korona falan değilim. Ee, bahar alerjisi. Diğer bir madde, köy gerçeği işlenmeye başlamış. Burada iki tane eser ismi yazdım. Küçük Paşa ve Yaban. Bu önemlidir. Köy gerçeğini işlemekte önemli eserlerimizdir. Ebu Bekir Hazım ve e, Yakup Kadri'nin eserleri Küçük Paşa ve Yaban bizim için köy gerçekçiliğini işleyen eserler için önemli bir örnektir. Şöyle bir köşeye yazayım dedim. Ne olur ne olmaz. Sizce, sizce e, milli edebiyatçılar teknik yönden başarılı mı, başarılı mıdır? Evet, başarılıdır. E, tanzimatçıların beceremediklerini becerdiler arkadaşlar aslında. Tamamdır. Onlar denedi ilk önce. Aslında milli edebiyat tanzimatın devamı gibidir. Tanzimatta başarısızdık, milli edebiyatta başarılı olduk. Yani bu Namık Kemal Şinasi zihniyetidir arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi zihniyetidir. Onlar denedi. Dönemden ötürü aslında arkadaşlar. Dönemden ötürü çok fazla istibdat dönemi falan araya girdi. Kaynadılar, başaramadılar. Milli edebiyatçılar onların torunları olarak kaldı ve ortada güzel bir iş çıkardılar. Ha, neden? Neden milli edebiyatta rahatladık? Çünkü ikinci meşrutiyetin ilanından sonra biz ne olduk? Biraz daha çok özgürleştik. Baskı ortadan kalktı ikinci meşrutiyette. Padişahın yetkileri ne oldu? Geri plana gitti. Teknik yönden başarılı eserler, romanlar, öyküler yazmışlardır. Gözlemci gerçekçiliğe dayanan anlatımları vardır. Yani ben bunu söylüyorsam Milli Edebiyat romanı ve öyküsü realisttir. Tamam mıdır? Ya romantik olacak değil ya. Anadolu'nun köylüsünü, açlığını nasıl romantik olarak anlatacak ki? Yine akşam yemek yoktu. Olur mu? Bunda romantizm olur mu? Burada gerçekçilik var. Açlıktan ölmek, zayıflamak. Yani Anadolu'ya gittiğinde bir fakirlik söz konusu. Adamlar bunu ön plana çıkartıyor. Ha, ekstra bilgi, Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Tanınacak bir kişi, tanıtacağız da e, daha sonraki videolarda. Gönül Hanım adlı eserinde, romanında Orhun, Orhun abidelerini anlatmıştır arkadaşlar. Önemlidir. Orhun abidelerini konu alan bir romandır. Bunu özellikler kısmında verelim şimdiden. Tamamdır. Devam ettim. Diğer bir madde, Milli Edebiyat döneminde eser veren roman yazarları. Ya aslında bunları neden derledik? Önceki topluluğun sanatçılarıyla mesela Ahmet Mithat Efendi bir tanzimat sanatçısıdır. Ee, Milli Edebiyat etkin bir duruma geldiğinde bu hala tanzimat görüşüyle yazıyor. O anlamda, tamam mıdır? Ahmet Mithat Efendi Tanzimat döneminin özelliklerini gösteren bir şekilde yazar. Ama biz artık Milli Edebiyat dönemindeyiz. Ahmet Mithat daha son nefesini vermedi edebiyatta. Adam inatçı, yazı makinesi ya, yazacak anasını satayım. Devam ettim. Servet-i Fünun. Halit Ziya bırakır mı? Adam romandan para kazanıyor. Zaten zengin de. Mehmet Rauf. Bu adam bırakır mı? Bırakmaz. Bunlar iyi romancılar. Servet-i Fünun döneminin özelliklerini Milli Edebiyat döneminde devam ettiriyorlar. Fecrati ya arkadaş. Fecrati'de ben romandan niye bahsedeyim? Cemil Süleyman var. Çok da önemli değil. Hala Fecrati özelliğiyle yazmaya çalışıyor. Çok ironik. Fecrati'nin ne gibi bir özelliği varsa artık. Devam ettim. Bağımsızlar. Kim var? Hüseyin Rahmi Gürpınar, Fatma Aliye Hanım. Bunlar Milli Edebiyat döneminde bağımsız olarak sanatlarını icra eden kişiler. E, Milli Edebiyat dönemindeki romancılar, öykücüler kim? Refik Halit Karay göreceğiz. Yakup Kadri, Reşat Nuri Güntekin ve Halide Edip Adıvar. Tamam mıdır? Bunlar bizim Milli Edebiyat döneminde, yani bin dokuz yüz yirmi üçe Cumhuriyet dönemine kadar Milli Edebiyat'ın varlığı devam eder. Varlıklarını sürdüren romancılar, Milli Edebiyat döneminde yazanlar. Tamam mıdır? Haydi devam. Dönemin şiir anlayışı. Dönemin şiir anlayışı. Şimdi ben buraya küçük küçük yazdım. Halk edebiyatını konu edinir. Yani e, baz aldığı divan edebiyatı veya Batı edebiyatı değil, halk edebiyatı. Yani milli kimliğe dönüş, unutma. Nazım biçimi dörtlük. Unutma. Ölçümüz hece, dilimiz sade ve konumuz Anadolu arkadaşlar. Tamam mıdır? Bak unutma, halk edebiyatına dönüş. Özetle ya, yani milli edebiyatın böyle büyük büyük sayfalarına girmene gerek yok. Sen mantığını kavra. Tamam mıdır? Halk edebiyatına dönüş var. Nazım biçimimiz dörtlük. Ee, ölçümüz hece. Dilimiz sade. Konumuz Anadolu. Peki. Dönelim şiir anlayışında bunları gördük. Şiiri, şiiri edebiyat e, tarihçileri, edebiyat ustaları şiiri üçe ayırır arkadaşlar. Saf şiiri benimseyenler ki zaten en çok buradan soru sormak isterler. Halk yaşayışını ön plana çıkaranlar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Saf şiir, öz şiir arkadaşlar. Genelde ne oluyor biliyor musun? Soru kalıbı şöyle geliyor. Aşağıdaki şiirlerden hangisi saf şiir özelliği göstermektedir diyor. Beyitler veriyor, saf şiiri ara diyor. Bakalım saf şiir nedir? Ve saf şiirin en önemli temsilcileri kimlerdir? Birinci özellik, estetik tavır ön plandadır demiş. Demek ki çok fazla milli edebiyatsal özellik göstermiyorlar. Onu söyleyeyim sana. Estetik tavır çok ön planda olmuyor çünkü milli edebiyatta. Dil işçiliğine önem verilir. Tamam. Dizelerde musiki... Aha, musiki dedik. Anahtar. Yanmalı, zihninde oluşmalı. Musiki kimde var? Ahmet Haşim'de var. En önemli. Musikiye önem verilir. Kapalı anlatımlar bulunur. Bak abicim, bak abicim. Şimdi şiir sana verilmiş sınavda demiş ki aşağıdaki şiirlerden, beyitlerden hangisi saf şiir, öz şiir anlayışıyla yazılmıştır? Neye bak biliyor musun? Mecaza bak, söz sanatına bak, ee, Arapça, Farsça tamlamalara bak. Hani halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi gibisinden mesela. Tamam mıdır? Hani kapat, lale-i sümbül filan. Orada hani uzatıyorsun ya Arapça, Farsça tamlama. Bunlara bak. Ağır bir dil ara.
Ve sen orada neyi bulacaksın? Saf şiiri bulacaksın. Emin ol, emin ol. beş tane şıktan dört tanesi hangisi saf şiir anlayışıyla yazılmıştır derse dört tanesi rahatlıkla anlayacağın, çok fazla edebi sanatın olmadığı, Arapça Farsça tamlamanın hiç bulunmadığı şiirlerdir. Ama saf şiir özelliği mecazın olduğu, söz sanatının olduğu, Arapça Farsça tamlamaların bulunabildiği, ağır bir dil, kapalı soyut bir anlatımın olduğu şiirlerdir. Gelin bir şiir örneği. Bak, akşam, yine akşam, yine akşam. Bir sırma kemerdir suya baksam. Üstümde sema, kavsi, mutalsam. Al sana saf şiir örneği. Öyle çok iyi bilmene gerek yok. Ya yok sana şiir analizi yaptıracak değil bu adam. Saf şiiri nasıl buluyorsun? Unutma öz şiiri dilinden, konusundan, ya konusu demeyelim de söz sanatından. Tamam mıdır? Unutma, soyutluk hakimdir saf şiirde. Ben çok önemsiyorum bunu. Bak bir tane daha yıldızladım. Tamam mıdır? Unutma bebeğim. Diğer bir madde saf şiirle alakalı. Bu dönemde Yahya Kemal ve Ahmet Haşim milli edebiyat çizgisi dışında kalmışlar. Saf şiir anlayışını benimsemişler. Yahya Kemal ve Ahmet Haşim eşittir saf şiir anlayışı. Unutma, tamam mıdır? Ha, hocam saf şiir anlayışı nedir? Ahmet Haşim'in özelliklerini bilmen de yeterli. Fecr-i Ati'nin özelliklerini bilsen de yeterli. Tamam mıdır? Unutma bunu. Gördük mü saf şiiri? Bak önemsiyorum, vururum seni. Gerçekten sinirlendirme beni. Tamam mıdır? Devam ediyorum. Diğer bir madde, yani daha doğrusu diğer bir özellik şiir anlayışında halk yaşayışını ön plana çıkaranlar. Ha, bakalım. En önemli temsilcisi Mehmet Akif'tir. Mehmet Akif Ersoy'dur. Bu özellikle manzum hikayeler yazmıştır. Halk yaşayışını ön plana çıkartıyor. Bağımsız bir çizgide bulunmuş. Aruzu kullanmasıyla milli edebiyat sanatçılarından bu yönüyle ayrılmıştır. Ya aslında Mehmet Akif Ersoy'un konusuna baktığında milli edebiyat dönemi özelliği göstermektedir. Ama ama ölçüsüne ve diline baktığında milli edebiyattan uzak bir ölçüde, e, uzak bir özellikte bulunur. Ve de zaten milli edebiyatçılardan bu şekilde ayrılır. Neden? Çünkü milli edebiyatın yeni lisanın özelliklerinde ne vardı? Genç kalemler ne istiyordu? Sade bir dil, hece ölçüsü değil mi? Bu önemliydi ama Mehmet Akif Ersoy buna katılmıyor. Mehmet Akif Ersoy yine hünerini göstermek istiyor. Tamam mıdır? Aslında biraz tartışmalı bir konu, biliyor musun? Acaba bu adamlar neden aruza karşı çıkmış? Acaba yazamadıkları için mi? Gerçekten e, yönelmelerinin sebeplerinde bu mu var? Neyse, tartışmayalım bunu şimdi.
C maddesi demiş ki aslında milli edebiyatçıların özellikleri şiirde sade dil ve hece ölçüsüyle yazanlar arkadaşlar. Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp bu ilkenin en önemli temsilcisidir. Ya çok hissiyatlı, acıklı veya şairane şiirler değildir bunlar. Ee, bunlar daha çok şuursal şiirlerdir. Mehmet Emin Yurdakul'la Ziya Gökalp sade dil ve hece ölçüsüyle yazanlar grubunda hece ölçüsünü kullanmışlar. Tamam, biliyoruz, sade dilleri var. Unutma, ama şiirlerde çok fazla hissiyat yok. Daha çok didaktik şiirler yazmışlardır arkadaşlar. Tamam mıdır? Bu özelliği unutma. Tamam. Dönelim dönelim. Daha sonra ilerleyelim. Neye? Dönemin tiyatro anlayışına. Darülbedayi Osmani adıyla ilk resmi şiir tiyatrosu kurulmuştur. Bak, Milli Edebiyat döneminde Darülbedayi Osmani adıyla ilk resmi şiir tiyatrosu kurulmuş. Hadi özellik verelim burada. İlk verelim. Oynanan ilk manzum piyes Halit Fahri Ozansoy'un Baykuş adlı tiyatro eseridir. Hece ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro eseri ise bu dönemde Yusuf Ziya Ortaç'ın Binnaz adlı tiyatro eseridir. Hocam önemli mi? Evet, önemli. Al bunları yuvarlak içine. Tamam mıdır? Oynanan ilk manzum piyes Halit Fahri Ozansoy Baykuş adlı tiyatro eseri. Hece ölçüsüyle bu dönemde yazılan ilk tiyatro eseri ise Yusuf Ziya Ortaç'ın Binnaz adlı tiyatro eseridir dedik. Tamam mıdır? Devam mı? Haydi devam. Şimdi diğer bir madde sahne, musavver tiyatro, pardon musavver tiyatro, temaşa gibi tiyatro dergileri çıkarılmıştır. Bu dergilere dikkat. Sahne, musavver tiyatro, temaşa gibi tiyatro dergileri çıkarılmıştır. E gelelim önemli bilgilerden bir tanesi. Bilinen bir şey zaten bu. Afife Jale sahneye çıkan ilk Müslüman kadın tiyatrocudur arkadaşlar. Unutma, Afife Jale sahneye çıkan ilk Müslüman kadın tiyatrocudur. Burada bir madde vermişim. Acaba bu neden yazılmış? Hiçbir özellik vermemişim. İki tane sanatçı vermişim. İbnür Refik Ahmet Nuri, İbnür Refik Ahmet Nuri ve Müsahipzade Celal. Neden verdik? Milli Edebiyat döneminde sadece tiyatroyla uğraşan kişilerdir.
Başka hiçbir dalda eserleri, hiçbir türde eserleri yok. Sadece tiyatro üzerine çalışmalar yapmışlardır dedik ve tiyatro özelliklerini de bitirdik. Gelelim, gelelim Milli Edebiyat dönemi edebi oluşumları arkadaşlar. Milli Edebiyat dönemi edebi oluşumları. Neyle başlıyoruz? Nailer. Nailer nedir bakalım? Edebi oluşum. Bak demek ki Milli Edebiyat demek ki bir şeyi başardı. Kendi içlerinde de bir şeyler oluşturdular. Güzel bir şey bu, güzel bir şey. İlk madde edebiyatın milli değerini milli geçmişe bağlamışlardır. Yani biraz daha geçmişe, ilk Orhon dönemine, e, Köktürk dönemine, Göktürk dönemine dönüş. Belki e, orası çok başarılı olmasa bile biz daha çok neye bakacağız? Yunus ve Mevlana dönemine milli. Bu amacı gerçekleştirmek için Türk Edebiyatı'ndaki Türk Edebiyatı'nın ilk devirlerine inilmiş. Yunus, Yunus Emre'yi ve Mevlana'nın şiirlerini yaşatmak istemişlerdir. Şiirlerinde Yunus'un ve Mevlana'nın özellikleri görülmüştür Nailerde. He, neden, neden Nailer çok fazla şeye gidemiyor, e, anonim kısmına gidemiyor? E, yavaş yavaş halk Müslüman. Zaten divanı e, veya o Servet-i Fünun'un kasvetini üstünden atmaya çalışıyor. Birden adamlar bizi ilk çağlara götüremediler. Yunus Emre'ye, Mevlana'ya kadar götürdüler. Ama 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 çok önemli değildi. Nev Yunanilik daha önemli. Buna Havza Edebiyatı da denilir. Neymiş Nev Yunanilik? Bakalım. Türk Edebiyatı'nı batılılaştırmak için, batıya açmak için eski Yunan edebiyatını <coughs> örnek almayı hedefler. Tamam mıdır? Eski Yunan edebiyatını örnek almayı hedefler. Kim var burada? İki önemli sanatçı. Yahya Kemal. İki tane eseri. Sicilya Kızları, Biblos Kadınları. Bunlar manzumedir arkadaşlar. Küçük şiirlerdir. Yakup Kadri ise e, siyah göz yazmışım. Sonra düzeltmişim. Siyah saçlı yabancı, berrak gözlü genç, kızın sözleri. Bu tek bir eser. Siyah saçlı yabancı, berrak gözlü genç kızın sözleri, bu da nesir türünde eserlerdir. O zaman Nev Yunanilik'te neye bakacağız? Eski Yunan edebiyatını örnek almayı hedeflemişler. Unutma, Yunan sevdası yok. O kültür çağın, yani medeniyetin önemli kültür olduğu için biraz daha edebiyatımızı medeni göstermek de istemişlerdir. Tamam mıdır? Burada bu videoyu kesiyorum arkadaşlar. Sanatçılara ayrı bir video yapıyorum. Ee, Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerini gördük. Milli Edebiyat dönemini unutma. Ya olayı nerede bitir? Sadelikte bitir. Hece ölçüsünde bitir. Aruza yer vermemeye çalışmakta bitir. Ee, halk edebiyatına dönüşle bitir. Ve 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 toplum için sanat özelliğiyle bitir.
Haydi temsilciler, sanatçılar, Milli Edebiyat'ın sanatçıları videosunda görüşürüz.